Merhaba Terazi Burcu ve Yükselen Burcu Terazi olanlar. Temmuz iki bin yirmi üç burç yorumlarıma hoş geldiniz. üç Temmuz'da on bir derece Oğlak Burcu'nda sizin dördüncü evinizde dolunay gerçekleşiyor. Dip noktanızda dolunayın ışığı yansıyor. Dördüncü ev evimiz, ailemiz, annemiz, iç dünyamız, yaşam alanlarımızdır. Dolunaylar bir süredir gündemimizde olan bir durumun, konunun sonuna geldiğimizi, bu alanlarda farkındalık yaşadığımızı, karar zamanlarımızdır. Konforumuzu da gösterir. Bir süredir ev almak, satmak gibi bir gündemimiz varsa tamamlanabilir. Tadilat, tamirat, taşınma, ev eşyaları, yenileme kararlarımızı da anlatır. Sizin gündeminizde bunlardan hangisi vardıysa artık netleşiyorsunuz. Annenizin bir gündeminin sonuna gelmiş de olabilirsiniz. İki haftalık süreçte bu alanlarda kararlar alacaksınız sevgili teraziler. Yeni ayımız da on yedi Temmuz'da Yengeç Burcu yirmi dört derecede sizin onuncu eviniz, toplumsal statünüz alanında doğuyor. Yeni ay yepyeni bir enerji, yeni başlangıçlardır. Güneş de yirmi üç Temmuz'a kadar kariyer alanınızda sizi parlatacak. Yeni ay size yeni iş başlangıçları, tayin atama getirebilir. İşinizdeki bir yeniliği, toplumun sizi fark edeceği durumlarda yenilikler başlangıçları da destekler bu ay. Konunuz, eviniz, işiniz, toplumsal statünüz sevgili teraziler. yirmi üç Temmuz'dan sonra Güneş Aslan Burcu'na on birinci evinize geçiş yapıyor. Yönetici gezegeniniz Venüs de aynı alanda, dolayısıyla sizin için çok önemli sevgili teraziler. Çünkü Venüs bu ay gerilemeye başlıyor. Video uzamasın diye Venüs Aslan Burcu Retrosunu ayrı bir videoda yorumladım. Kanalımda mevcut, izlemenizi öneririm. on Temmuz'da mücadele, efor ve motivasyon gezegenimiz Mars, Başak Burcu'na sizin on ikinci evinize geçiş yapıyor. on ikinci ev hastane, hapishane gibi yerleri de anlatır. Varsa oralarda bir bağlantınız, mücadeleniz o alanlarda olabilir. Kendinize saklamak istediğiniz gizli saklı konularınız da olabilir. Motivasyon, enerjiniz uzaklardaki akrabalar, tanıdıklar, sosyal medya işlerinde olabilir. Konumuz sizin konu başlıklarınız, anlattıklarından hangisi ise artık kontrol dışı konuları, gizli düşmanlıkları da gösterir bu alan. Belki de arka planda harıl harıl bir şeye hazırlanıyorsunuz. Gözlerden uzak, tek başına çalışıyorsunuz. Mars bu alanlardayken sırlarınıza da dikkat edin sevgili teraziler. yirmi Temmuz civarı birkaç gün bu Mars Satürn'le sert bir açı yapacak. Zira zorlayıcı, engelleyici olabilir. Evet, güzel bir ay olsun. Ağustos burç yorumlarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili teraziler.